on Yıllar Challenge'ın yeni bölümünden herkese merhabalar. Bir süredir e, on Yıllar Challenge'dan yeni video gelmiyordu. Küçük bir aksaklık yaşadık. Onun dışında her şey normale döndü ve artık yani bir gün rotarlı olarak yeniden karşınızdayız. Evet, geçen bölümde Zarife kızı Arife ile barışmıştı. Onun dışında bomba bir haber olarak da e, Fikret kız arkadaşı Ajda'ya evlilik teklif etmişti. Bakalım bu bölümde neler yaşanacak? Hadi o zaman artık oyuna başlayalım. Ha bir de bu arada evimize bir tane dadı kadın gelmişti.
Funk Bajelda.
Evet, o da temizlik işlerine yardımcı olacaktı falan. Evet, aynı zamanda bir de bebişimiz var. Çünkü Arife giderken hamileydi ve eve döndüğünde de bebeği Camila ile geldi ama biz ona Cemile diyeceğiz demiştik.
Shermy?
Ee, Fikret de buraya geldi. Evet. Şimdi Fikret içeriye gelsin ve annesine desin ki anne, ben Ajda'ya evlenme teklif ettim.
Phoebe. Nina.
<laughs> Tabii Zarife şok. Beklemiyor. Küçük oğlu büyümüş de birisine evlilik teklif etmiş falan. Neyse, hadi bakalım gel şimdi söyle.
Fee.
Gel ve annene <laughs> söyle bakalım. Ee, anneciğim, ne kadar güzel kokuyor ev, tertemiz.
Obelo. Yarba. Shorg.
Evet, e, tartışmanız bittiyse artık Fikret konuşabilir mi?
Chinosa. Funiata. Johnson Vanessa. Bahira.
Ne oldu gene ana kız birbirinize girdiniz ya? Anne bir şey diyeceğim dedi Fikret.
Sula.
<laughs> Ee, şey. Aa, Fikret benim canım güzel oğlum.
Gelsi.
Anne, ben Ajda evlilik teklif ettim. Onunla evleneceğim.
Ninis. Gelsi.
İyi yapmışsın oğlum, iyi. Benim fikrimi hiç sorma zaten. Hiç düşünme ana ne der ne düşünür. Hiç düşünmeden evlilik teklif et. Ama anne sen de sevmiştin. Getirdim ya buraya kız, seni <laughs> tanıştırdım. Bu arada Fikret'in yine tipini falan değiştirdik. Nasıl okuldan mezun oldu. Gözlüklerden kurtuldu artık. Çok yakışıklı bir genç adama dönüştü. Evet. Oldun sen oldun. Hadi bakalım. E ne yapsın şimdi? O zaman gidiyoruz. Kız istemeye gideceğiz. Tabii. Yani Fikret kızın annesine tanışmıştı. Ajda da gelip e, Zarife ile tanışmıştı. Ondan sonra şimdi iki anne tanışmaya gitsinler. Aynı zamanda Zarife çocuğuna kız isteyecek. Bakalım iki tane kayınvalide anlaşabilecekler mi? Hadi gidiyoruz. Çal bakalım kapıyı.
Evet. Hadi bakalım. Tık tık. Ee, yani Ajda'nın annesi gazinoda, yani gece kulübünde şarkıcı söylüyordu. Ve çok böyle durumları epey iyi. Bayağı zenginler. Bu yüzden de birazcık havalı annesi Ajda'nın. Ajda hemen geldi sıcak bir karşılamayla Zarife'yi kucakladı. Dedi ki hoş geldiniz. Aynı zamanda tabii ki yani Fikret'e de bir Fikret de sarılır mısın? Ona da bir hoş geldin de. Hadi hoş geldin canım. <laughs> Oldu şimdi. Evet. E, hadi şöyle içeriye geçsenize. Burada mı kalacaksınız? Kapıda kaldınız. Hadi içeriye geçin bakalım. E, anneme hemen sesleniyorum, gelecek dedi Ajda. Şimdi bu kadın yani sürekli zaten havuzda. <laughs> Havuzdan çıkıp geldi. Dudak uçuruşu, hmm, hoş geldiniz falan yaptı. Zarife baştan tabii ki çok sıcakkanlı bir şekilde konuşuyor. Fikret de bir yandan annesi pot kırmasın diye onu böyle sürekli <laughs> bir şekilde uyarıyor. Anne bak sakın falan gibisinden. <laughs> Neyse, e, Zarife hemen konuya girdi. Dedi ki gençler zaten hani kendi aralarında anlaşmışlar. E, biz tanışmadık, biz de tanışalım falan diye geldik dedi. O sırada hemen Fikret kayınvalidesi için tabii ki çiçek aldı. Çiçeksiz gelmeyiz muhakkak. Hemen çiçeğini de verdi. Böyle hediye paketi olarak veriliyor. Yapacak bir şey yok. E tabii ki sevdiceğini de unutmadı. Ona da böyle bir tane gül getirdi. Evet. Adana teşekkür etti. Şimdi hadi herkes yerlerine otursun. Yalnız bir yandan Zarife şey böyle birazcık stresli. Tabii ilk defa kız isteyecek. O yüzden birazcık böyle stresli. Hadi bakalım oturun yerinize. <laughs> Yerinize oturun da şey yapsın. Ee, Ajda bir kahve yapsın diyeceğim ama buraya galiba kahve makinesi koymamıştım ben. Limonata yapsın. Limonata koymuştum. Limonata olsun hadi. Hadi bakalım Ajda şimdi hmm, şeylere ne deniyor ona? Görücü. Görücü deniyor herhalde. Görücü geldi ona.
Evet. <laughs> Limonata ikram edecek. Böyleymiş böyle zenginler kahve yapmıyorlarmış istemeye geldiklerinde <laughs> limonata yapıyormuş o dönemde falan. Tabii ki uyduruyorum. Hadi bakalım gelsin. Her, herkes de limonatasını böyle kendi alıyor. Kız falan götürmüyor. Limonatayı yapıyor. Herkes böyle servisi geliyor. Self servis geliyor. <laughs> Herkes kendisi alıyor. Evet, mis gibi. Zarife neden söylemiyorsun? Al sen de. Al git hadi içeriye. Bak öbürleri bitirdiler bile.
Panadale.
Evet. <laughs> Zarife dedi ki ben dedi gelin kızımın yanında oturayım da orada içeyim dedi.
Yem Sherpa. Benu Jobao.
Yani geldiğinden beri e, Filiz Zarife'ye ve Zarife'ye karşı böyle birazcık şey üstten üstten bakıyor.
Gilba. Lekavate. Fina Ifl In.
Halbuki Fikret'i çok sevdi. Yani Fikret'i çok beyefendi buldu, çok beğendi falan ama Zarife ile pek araları ısınamadı böyle, pek uyuşamadı. O yüzden böyle Zarife'ye sürekli bir laf sokmalar, bir imalarda bulunmalar, işte yani benim kızım birazcık lükse alışıktır, siz onunla yapabilecek misiniz? Ben kızımın engellenmesinden hiç hoşlanmam falan.
Claude
Yani isteklerini karşılayabilir misiniz bilemiyorum gibisinden böyle böyle sürekli laflar sokuyor.
Oh.
Baştan Zarife alttan alsa da birazdan carlayacak yani. Şu anda oğlunun hatırı için susuyor çünkü Fikret onu yandan anne ne olur, anne lütfen sakin ol, <laughs> sakın anne falan gibisinden böyle sürekli şey yapıyor. Tabii bu durumda şu anda Ajda çok sessiz kaldı. Hani <laughs> koltuk olmayınca kızcağız oraya arkası dönüp bir şekilde oturmak zorunda kaldı. Neyse ama Filiz'in yani sürekli böyle Zarife'yi aşağılamaları bitmedi. En sonunda artık Zarife de patlayacak yani bir noktada bir yere kadar.
Labarani Bayou.
Oğlum bak sabrediyorum ama sen kadının söylediklerini duymuyorsun herhalde. Neler söyledi benimle ilgili falan diye böyle Zarife birazcık yani Fikret'e de çıkıştı. <laughs>
Sawata, Bima,
Şimdi Filiz yine yükseldi. Köyden gelmiş kadına ben kız vermem falan diye. Şimdi artık Zarife de burada ipler kopuyor. Bana bak bana. Ben de pavyon şarkıcısı bir kadının kızını almayı hiç istemem. Ama Ajda senin gibi değil. Ajda çok hanım hanımcık. Yeter artık, geldiğimizden beri söylemediğini bırakmadın. Ben gidiyorum dedi ve çıktı <laughs> gidiyor şimdi.
Yanibi.
Ardından Ajda tabii ki bu duruma çok üzüldü. Anne neden insanlara karşı böyle davranıyorsun falan dedi. Şimdi bu çok kötü bir davranıştı diye annesi tam onu tokat atacakken hop Ajda hemen engel oldu.
Juliva oh ah Ishime.
Yaptığın çok yanlış demeye kalmadan hemen Filiz yükseldi.
Sawata, Bima, Seneke Belinda Grinia.
Bana bak, sen beni bu tarz insanlarla muhatap edemezsin.
Shabao.
Hiç bunlar benim kalemim insanlar değiller falan dedi.
Yikla Odri. Hello, yeah.
Ajda çok yanlış yapıyorsun anne. Onları hiç tanımıyorsun. Onlar gayet iyi insanlar. Ve artık benimle bir kelime dahi konuşma.
Buckle.
Yeter artık, sinirleniyorum. Beni rahat bırak.
Lemil.
Hayatıma müdahale etme dedi ona.
Neil.
Ondan sonra Filiz döndü arkasını gitti ve Ajda da üzgün bir şekilde odasına çıkıyor.
Gaharna Shwabi.
Evet, şimdi bir yandan düşünüyor. Annesi belli ki sıkıntı çıkartacak ve e, Fikret'le evlenmelerine engel olacak. Ve bu akşamın bu kadar tatsız geçmesi, yani Zarife'ye karşı annesinin böyle kötü davranmasına da ayrıca çok üzülmüş bir şekilde. Benzer garip burukluğu da diğer yandan Fikret yaşıyor.
Dag dag.
Eve geldiğinde dedi ki ne yaptınız, istediniz mi kızı, nasıl geçti bakalım anlat dedi.
Ah, Vula Shaka Teeth. Sigluna.
Ondan sonra Fikret de dedi ki çok kaos doluydu.
Ah.
Yani ama ben o kızı istiyorum, alacağım o kızı falan dedi. Her ne olursa olsun ondan vazgeçmeyeceğim dadı. Onu çok seviyorum çünkü. Annemle annesi birbirine girmiş olsa da bu bizim aramızda hiçbir şey eksiltmedi falan diye böyle dadıyla konuşuyor.
Tanif Bazoo Fliba. Whis to be
Derken Zarife de geldi. Konuşmaları duydu falan.
Ebony Flurba.
Ne konuşuyorsunuz bakalım? Hı?
Jabi.
Evet, kadın tam bir hadsizdi gerçekten.
Abu Sharp. Ah.
Söylemediğini bırakmadı bana, sürekli aşağıladı falan dedi Zarife. Kadın gerçekten bütün gece boyunca laf soktu.
<laughs>
Bazen çok kırıcı şeyler de söyledi falan dedi şimdi.
Tale Kanapa. Befete Pelka.
Ondan sonra bak oğlum, bir daha ben o kadının kapısına gidip kız falan istemem.
Kumiao Boucharp's Potion. Reba Diaflu.
Şimdiden sana söylüyorum, bir daha da sakın beni buna zorlama falan dedi.
Oh. Lamina Galpa Watinish.
Ondan sonra yani
<laughs> Nulitz.
bir şey diyemem anne ama ben Ajda'dan vazgeçmeyeceğim falan dedi ona.
Shashay. <laughs> Oh.
Gayet de ciddiyim bu konuda.
Ooh.
Şimdi o da yatağına çekildi ve Ajda'yı düşünüyor. Bir sonraki buluşmalarının ne zaman ve nasıl ne şekilde olacağını planlıyor kafasında. Şimdi Arife'nin kızı Cemile'nin doğum günü gelmiş. Malum bir yaş doğum gününü kutlayacaklar. Hemen Arife onun için bir pasta hazırlıyor. Evet, çünkü onun ilk torunu ve madem ki doğum günü, dedi ki ben kendi ellerimle pasta hazırlayacağım da.
Yibs. Zisamba.
Dedi ki ben yapayım, ben sana yardım edeyim falan. Yok dedi, sen dedi elleme dedi, ben de kendim yapacağım dedi Zarife.
Evet ve doğum günü pastasına çevirdik. İşte Cemile ile Arife geldi.
Mustimercha.
İyi ki doğdun Cemile. <laughs>
Shoshna.
Evet. Ve mumları üflediler. Harika.
Korshahi. Zalgala. Quexi. Oh. Chebadu.
Şimdi artık Cemile büyüyor. Ne yapalım bunun özelliğini de? Hmm, Charmer olsun.
Me.
Tamam. Azıcık da tipini bir değiştirelim.
Bachi.
Üstünü başını değiştirelim ve artık ilk adımlarını atıyor Cemile. Gel bakalım kızım. Aferin sana.
Mighty
Evet. Birazcık tabii ki üstünü başını falan değiştireceğim. Bu arada burada hep toz tavşanları çıkmış. Şuraları bir temizleyin lütfen. Şimdi e, Zarife hemen Cemile'ye doğum günü hediyesini versin bakalım. Evet, çok sevindi, kıyamam. Evet, şimdi evet, ona bir bebek aldı. Barbie bebek aldı ona. Şimdi odasına da bir takım böyle değişiklikler yaptım. Yatağını zaten değiştirecektik. Birazcık oyuncak falan koydum. Hadi bakalım Cemile, sen de artık yatmaya. Ee, akşam oldu. Artık herkes uyusun. Evet Fikret, sen de yatağına git. Sabaha çünkü senin planların var. Evet, gün aydınlandı ve e, dadı kadın ilk önce kalkıyor tabii ki kahvaltı hazırlamak için. E, aynı zamanda dünden kalma bulaşıklar var. Onları da bir toparlasın etsin. Sonra da kahvaltı hazırlasın. Sabah şu anda çok erken. Hemen e, ardından da Fikret uyandın mı? Uyanmamış. Birazdan uyanırsın kahvaltı hazır olunca. Fikret hemen kalkacak. Kahvaltısını etsin. Önce bir tuvalete gitsin. Sonra kahvaltısını eder ve sonra da hemen evden çıkıp Ajda ile buluşacak. Çünkü onunla bugün konuşması gereken mevzular vardı. Yani istemeden beri, e, <laughs> daha doğrusu isteyememeden beri görüşemediler ve ikisinin de akıllarında bir takım sorunlar kaldı ortada. Bakalım bunları nasıl çözeceklerini bir konuşsunlar bugün. Bir kafeye gitsinler falan. Bir, bir bu mevzuları bir konuşsunlar bakalım.
Neil.
Ne yaptın dedi kadın, <laughs> dışarıya çıktı ekmek. Aa, bak şimdi hiç olmadı. Evet ve kahvaltı hazır. Evet, Fikret uyanmış. Tuvaletinde yaptıysan Fikret, hadi gel bir kahvaltını et sen de. Günaydın dadı. Ellerine sağlık. Çok güzel kokuyor gerçekten. O kadar çok acıktım ki.
Benaya.
Sen neden bu kadar erkencisin bakalım yakışıklı dedi ona. Dedi ki bugün Ajda ile buluşacağım. Planlarım var. Belki bütün aileye bir sürpriz yapabilirim falan dedi şimdi Ajda dadıya. Ay Ajda diyorum. <laughs> Fikret dadıya öyle söyledi.
Ve ardından yemeğini yedikten sonra hemen gidip Ajda ile buluştu. Ve e, yani ikisinin de annesinin bu anlaşamama durumlarını konuşacaklar.
Neebs, Alcha. Clark.
Ajda, ben olanlardan dolayı çok üzgünüm ve senden çok özür dilerim.
Gribbix, Habari.
Bak, benim senden vazgeçmeye hiç niyetim yok.
Pifatau Vivant, Fimba Yanafab, Ripinu.
Yani annemler olsun ya da olmasın. Gerekirse seni kaçırırım.
Neeb.
Yani umurumda olmaz. Evet, ben de gerçekten annem için özür dilerim. Böyle yapacağını hiç düşünmemiştim.
Apium Evan.
Normalde böyle bir değildir. Evet, bir takım sıkıntılar var ama hiç böyle yaptığını görmemiştim daha önce.
Pima,
Yani kızını alacağımı fark etti tabii ki.
Yorsi, Udrip,
Peki sen bu duruma ne diyorsun? Kaçalım Ajda.
Nobero, Lenark, Aragaba Yemf,
Seni kaçırayım. Hı? Eve gitme bu akşam. Ondan sonra herkes ciddiyeti anlar.
Abam,
Ve Ajda da hemen tabii ki dedi ki seninle her yere gelirim dedi. Ve Ajda'yı artık Fikretlerin evine taşıyoruz.
Padoy, Hmm? Oh, Pajam, Amare Bahira, Zi,
Bu abla da geldi buraya oturdu. Kalk git be kadın. <laughs> Evet, o zaman tabii ki dedi seninle her yere gelirim Fikret.
Safin. Uspa.
Seni çok seviyorum ve ben de senden ayrı yaşayamam.
Ulak.
Annemler kabul etsinler ya da etmesinler. Ben artık seninleyim dedi. Ve kaçırıyor onu. <laughs> Hiçbir şey almadan üstüne başına eve getiriyor. Şimdi Zarife'yi bir sürpriz bekliyor.
Bomina,
Anneciğim, ne kadar güzel görünüyorsun bugün. Ee, senin için bir sürprizim var anne.
Oh,
She Pando.
Aa, neymiş bakalım senin sürprizin falan dedi ona. Ve derken Ajda da kapıdan girdi. Tatam.
Penthip Vabri.
Evet. Hoş geldin Ajda'cığım.
Zoo Weptanif.
Kusura bakma kızım yani. O gün olanlardan dolayı çok üzgünüm. Neyse anne, biz e, o konuyu unuttuk artık.
uh-huh.
Başka bir mevzumuz var.
Sibuna,
Anne, ben Ajda'yı kaçırdım.
Flizza.
Barshin,
<laughs> Madem ki ikiniz de anlaşamayacaksınız, bu böyle olmaz.
Arb.
Ben Ajda'dan vazgeçemem dedi. Ondan sonra Zarife dedi ki ben de sizin fikrinize saygı duyarım dedi. Beni o kadınla bir daha muhatap etme de dedi.
Ah.
<laughs> Ondan sonra Zarife,
Uh-huh.
Yaka Bamu.
Ajda'ya da sarılır mısın?
Zampa Grash.
Aramıza hoş geldin kızım. Bundan sonra sen de benim bir
Yep, Hanoi?
Bimo.
kızımsın falan dedi ona.
Amaday.
Evet.
Rubala. Delopa.
Böylece olay birazcık olsun tatlıya bağlanacak gibi.
Shumba Smurf. Unga.
Ama bu kaçırma olayına bakalım Filiz ne tepki verecek?
Bonnie. Fruna.
Filiz durmaz, aşağı durmaz. Ondan sonra bak yağ yakmaya başladı işte hemen.
Sanoy. Ebe.
Fikret, gördün mü? Her şey yoluna girecek. Merak etme.
Oh?
Falan dedi ona. Böyle bir yandan da mutlular. Tabii büyümüş olmanın bir gururu var Fikret'te. Böyle e, şey hani <laughs> küçük çocuğu diye.
Guans.
Yani tam yakınlaşırken de şeyin gelmesi, peki dadı geldi hemen. Bak şimdi uzaklaşalım, şey dadı geldi. <laughs> Çok ayıp falan <laughs> yaptılar.
Oh, one fish, Lika.
Ay. Şimdi birazcık şey, Kiraz dalga geçsin onunla, Fikret'le.
Yabifa, Shabul, Gane, Wabarani, Finosa Lambertus,
Bu böyle evin küçük çocuğu olduğu için ablaları sürekli onunla dalga geçiyorlar. Ya
Oh.
Torch Bake.
gerçekten kız kaçırdığına inanamıyorum Fikret. Şaka gibi. Ya sen büyüdün ve kız mı kaçırdın?
Kwahebin Bayumi, Payun, Big
İnanılmazsın. Bak beni sinirlendiriyorsun. Böyle konuşma. Kızın yanında da böyle konuşup beni sakın küçük düşürmeyin.
Nibahana Trouble, Shirsha Gribali, Fremic Bobizi,
Ben artık o küçük, evin küçük oğlu Fikret değilim ya. Ben büyüdüm, şunu bir kabullenin.
Ah, Parachute.
Evet, kocaman oldun Fikret'ciğim. Harikasın. Kız kaçıracak kadar büyüdün.
Uh.
Sonra Fikret sinirlendi ve odasına çıkıyor şimdi. Kızdırdılar çocuğu ya. <laughs> Neyse, Ajda da burada yemeğini yemişken şimdi görümceler onun başına üşüsünler <laughs> birazcık.
Uh-huh.
Yani e, Arife bu konuda birazcık daha şey, relax yani o.
Ina.
O biraz daha relax da e, şey, Kiraz tam bir görümce. Bak geldi şimdi onun başına. Ne yapıyorsun burada? Hı? Ya gerçekten artık bizimle mi yaşayacaksın?
Bonnet Grabi? Mm-hmm. <laughs> Oh, Yib.
Yani çok ilginç gerçekten. Cesaretine hayran kaldım.
Rolshpa. Quas. Unia.
Neden öyle söylüyorsun desin şeyde, Arife'de.
Oh.
Ben de gittim. İnsan sevdiği zaman çok farklı şeyler yapabiliyorlar.
Cowboy. Go Sabo.
Yani sen bunu yaşamamış olabilirsin ama ay bilmiyorum abla, bana çok garip geliyor böyle şeyler.
Ah, Falula Shaka Teebs. What a fob. Siklona. Naza. Yeah.
Yaşasaydın anlardın dedi Arife ona.
A boy Grema?
Hemen şey yaptı, lafını soktu.
Hoo!
Şimdi genç aşıklar birazcık da böyle takılsınlar bakalım.
Nazi Boo!
Salıncak gördü ve dedi ki birazcık salıncakta beni sallar mısın diye sordu hemen şeye, Fikret'e. Fikret hayır diyebilir mi? Tabii ki diyemez. Ardından akşam oldu. Sabah olduğu zaman birazcık ortalık karışsın. Karışacak yani. Tabii ki karışacak. Şimdi Filiz gelecek ve evlerini bassın onların. Ondan sonra kızım nerede? Kızımı siz mi? Kızım akşam eve gelmedi, burada mı falan desin.
With it.
Ondan sonra e, Zarife açtı kapıyı.
Oh, Panadayola.
Nerede? Kızımı çabuk buraya getirin.
Barza.
Utanmıyor musunuz ya? Hangi dönemde yaşıyoruz? Kız kaçırmak da neymiş falan desin böyle. Ondan sonra bak bu yaptığınız gerçekten çok saçma falan diye böyle yine aşağılamaya devam ederken artık Arife'nin sabrı taştı bir noktada.
Rekavint, Fina Ifl Im.
Bak suratı görüyorsunuz değil mi? Artık bu bir noktada patlar.
Imbaliness Wabarani Zayumi.
Bakın susuyoruz ama bizim evimizde anneme karşı böyle davranamazsınız hanımefendi dedi.
Squirmish.
Ondan sonra
Ugh. Winu.
evet, şimdi birazcık daha azarlasın onu. Bak bakışlara bak. Filiz'e bak bakışlarına.
Malspec Mobsy Vombo.
Yani gerçekten ne yaptığınızı bilmiyorsunuz. Kızım nerede?
Orbitate.
Çabuk kızımı bana geri getirin.
Gaunim.
Bak ben söyleyecektim zaten.
Levita. Renia.
Sana haber verelim diye düşündüm.
Gaunim Foibe.
Ama sabah olsun dedim. Zarife Filiz'in üzerinde öyle ona karşı küçümser tavırlarını gördü. Bir de pijamalarla karşısına çıktı falan diye. Böyle birazcık kendini mahcup hissetti.
Sawata Fima Seneke Belinda Grinia.
Ondan sonra dedi ki hadi Filiz Hanım gel dedi biraz konuşalım.
Shoib.
Sonra hep birlikte oturma odasına geçtiler.
Oh. Oh.
Ondan sonra yani çocuklar birbirlerini sevmişler. Biz araya girmeyelim. Ondan sonra derken konuyu Ajda hemen ele alıyor. Bak anneciğim, ben artık kendi kararlarımı kendim verebilecek yaştayım.
Maybe. Ah, Spade Hep Yum.
Yani bırak da her şey usulünce olsun, ne dersin?
Avalene.
Usul mü kalmış, sen kaçtın, farkında mısın dedi ona.
Maybe.
Ama neden kaçtım, sen böyle davrandığın için. Ben çok seviyorum Fikret'i falan desin.
Glenka Cor Cool.
Yani gerçekten
Ari Nagorid. Yimal.
aranızda bir gerginlik var ama bizim için biraz yumuşayamaz mısınız lütfen?
Tivane.
Yani bizim mutluluğumuzu birazcık olsun önemsemez misin?
Uh, uh, Lucci.
Lütfen anne.
Oh. Aranai. Uh. Oh.
Gel gerildi kız. <laughs> Alerjisi kaşınıyor.
Ah, Fibna.
Bak yani Filiz Hanım, ben bu çocukların her şeyini yapacağım.
Fina. <laughs> Vintajongi. Ah, Wanu.
Burada bizimle birlikte yaşayacak. Ne?
Bianca.
Sizinle mi? Burada mı yaşayacaklar?
Claudizoina Diola.
Yani bu çocukların ayrı evi bile mi olmayacak?
Garang. Kitsune.
Saçmalıyorsunuz.
Hmm.
Yani isterlerse ayrı eve de çıkabilirler ama ev zaten çok büyük.
Wimbo.
Burada hep birlikte yaşıyoruz.
Rajani.
Biz büyük bir aileyiz ve her zaman böyle oldu. Ah, ya gerçekten.
Boy.
Sawata, Fima, Seneke Belinda Grinia.
Sen burada yaşamak istediğine emin misin Ajda? Yani yapamazsın sen burada. Anne ben Fikret'i seviyorum.
Rifa.
Her şeyi yaparım. Belki torunlarım falan olur. Ha, anneanne olursun.
Hey, Semba Lablork.
Daha fazlasını duymak istemiyorum Ajda. Yeter artık.
Fish. Uh-uh.
Anne tamam Ajda.
Uh.
Bitti. Nasıl yaşamak istiyorsan o şekilde yaşa.
Oh.
Yeter artık. Seni dinlemeyeceğim. Daha fazla hiçbir şey söyleme dedi. Ve evden çıkıp gidiyor şimdi. Evet, ortalık fena kızıştı. Ay yani Filiz çok olay çıkartıyor. <laughs> Ondan sonra Zarife dedi ki boş verin çocuklar dedi. Biz dedi bu düğünü yapacağız. Ben dedi sizi dedi hiçbir şeyden mahrum bırakmayacağım dedi.
Ondan sonra şimdi düğün alışverişine geldiler. Tabii ki düğün alışverişi çeyizsiz olmazdı. Hemen ilk önce bir giyim dükkanına geldiler. Bir gelinlik falan baksınlar. Kına gecesi istersen kızım sana kına gecesi de yaparım. Bindallı da dene istersen dedi. Ondan sonra bak dedi Fikret gel çocuğum dedi. Burada damatlık varmış dedi. Gel sen de bunu dene bakalım nasıl duracak üzerinde. Evet şimdi Fikret de damatlık denesin birazcık. Ay çok yakışıklı oldu benim aslan oğlum falan <laughs> bakışları. Derken tezgahtar kız yanına gelsin desin ki hoş geldiniz, sanıyorum ki düğün alışverişi yapıyorsunuz. Gelinliklerimiz üst katta. İsterseniz bir de oraya bakın falan dedi. Hemen şimdi bir de üst kattan bir gelinlik denemesi yapalım. Evet hmm, olabilir belki ama birazcık demode değil mi? Çok beğenmedi. Ondan sonra başka bir şeyler seçeceğiz tabii ki onun için. Burasının dekorunu yıllardır değiştirmediğim için hep aynı kıyafetler var. Bir onlara bakmam lazım. Sonra Ajda buradan bir parfüm beğendi. Dedi ki bu parfümü alalım. Parfüm güzelmiş. Ardından da bir mobilya mağazasına gittiler. Buradan da evleri için yani yatak odası takımı ve ev için eşyalar falan alacaklar.
Luma Zarba.
Yalnız bir yandan da çok eğleniyorlar kendi içlerinde.
Oh.
<laughs> Ee, evet hayatım, sence hangisini alalım?
Hmm.
Bak bu ayna çok güzelmiş. Harika gösteriyor boydan. Rengi falan da çok hoş. Ben böyle burada kendime falan bakarım sabah sen işe giderken. O zaman ben de bu dolabı beğendim. Ben de burada kendime bakarım. Harika görünüyor. Şimdi bir yandan da karşı tarafta Zarife pazarlık yapıyor. Mobilyaları falan seçtiler. Eşyaları seçtiler. Aynı zamanda buradan da bu makyaj takımını aldı kendine. Bir bakım sepeti falan gibi bir şey aldı Ajda kendine oradan. Ardından eve geldiler ve işte yatak odaları bu şekilde oldu. Evet, orayı bu böyle dekore ettim. Böyle bir makyaj masası var. İşte üstüne parfümleri, kremleri falan. Tabii ki çeyiz sandığı olmazsa olmaz. İşte çiftimizin odası bu şekilde. Şimdi artık bu bölüme de veda edelim. Gelecek bölümde düğünümüz var. Ama e, yani ne tür pürüzler çıkar, Filiz neler yaşatır bilemiyoruz. O zaman sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. GAMEZEDE ile kalın.